Evet bugün karne günü. Karne günü vlog.
Ben şu taşıyabilir miyim? Eziyet çekiyorum burada.
Biraz sıcak mı?
Biraz fazla sıcak arkadaşlar. Az önce yağmur yağıyordu. Babamın uyarılarına karşı hırka aldım ve... Evet şu an pişiyorum. Yanıyoruz Fuat abi.
Azra günaydın. Evet. Günaydın Nisa. Günaydın Zeliha.
Zeliha günaydın yok. Simge'yi yaptığında geçiyor. Simge getir kolunu.
1, 2, 3, 6. Hira mı yaptı bunu?
Ben yaptım. Bak Simge'ye de yaptım. Simge'ninki geçmiş görüyor musun abi?
Maske alışmış artık yani.
Ama bununki 10 haftadır geçmiyor.
Bakayım. Kanka ben kararmış yaptığım eser.
Güneşim ben.
Oha.
İşte bunu da Aa kim yaptı
Hira.
Salak Zeliha yaptı.
onu? Zeliha yapmış.
Zeliha yapmış bunu.
Niye birbirinize zarar veriyorsunuz?
Şurasıyla vurdu. Ben de yapayım mı?
Evet Zeliha hep böyle vuruyor böyle. Pislikler. Oğlum. Evet şimdi karnelerimizi alacağız.
Evet.
Ne alıyorsun?
Benim, benim.
Ne alıyorsun Hira?
Önemli olan Allah'ın takdiri.
Fatma.
Eloğlu gözünün yaşına bakmaz sen benden demesi lazım.
Anana babana gel. Bak bana ne yazdı.
Sonra hiç kimse vermedi mi sana?
Her başka bir şey mi yazmış?
Ama nasıl 84 nokta mi olmaz
Simge bazı haz veren şeyleri bir köşeye
Güzel Çalışmıyorsun.
Kızım bu yükseldi bununki her türlü. 87,9.
Ya.
Fenasın. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Sana ne yazmış ne yazmış?
Elanur.
Oh my god.
Baksana Serra'yı göster.
Seneye kazandım hocam diye gelmen dileğiyle panda. Sen istersen her şey yaparsın. İşte
Rümeysa Bingöl.
Altın kemeri hak ettik.
Rümeysa, Rümeysa bir şey söyleyeceğim. İyi ha seninki.
Çok iyiymiş.
Sen teşekkür alıyorsun.
Artık çalışmaya başlamalısın lan.
Alamıyor musun?
Başarılı ben.
Arkadaşlar şimdi
Tolga hocam görüşürüz.
Görüşürüz. Tolgacım görüşürüz. Tolgacım görüşürüz.
Ya neden bekliyoruz
Ne?
O da biz kızlarda bekliyor hadi.
hala?
Tamam yüzünü ben
Hadi yürü Yürü ya.
Hadi yürü musun?
Yürüyün ya.
Tamam.
Yürü ya.
Ne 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 ne
Dedim bana bende TL var.
Araç var bende. Neydi lan? Çok sıcak sus ya. Seni çekemem şu an. Keşke şeyimi alsaydım.
Nazım titremini çekmeyen.
Nazımızı çekemeyen yol alsın.
Neydi? Ha.
Serra da önden gidiyor.
Al bakayım kendini göğsünde yaralıyım.
Neden? Lan ka- Onları da yapsana, onları da yapsana. Siz Serra'nın aldığı şeyi gördünüz mü? Zeynep layık olduğu yerde oturmaya çalışıyor.
Kral tahtım çöpçüler kralı.
Şimdi koş. Evet Zeynep'in kombini fit check. En rahat kombin.
Engelli ya. Of, Engelli kandırmayın. Serra buraları koy. Arkadaşlar şimdi ben e, ufak bir kombin değişikliği, feracılık yaptım.
Feracılık.
İmranların evinden sağ olsun. Şimdi gidiyoruz kızların yanına marketteler. Diyorsun.
Ben 900.
9 900 diyorum.
900. Ben 750. 900.
Bence bin lira.
880.
Bin.
Tamam 8, 890 diyorum. Son.
550.
Ne?
900 dedim ben.
Milyar diyenler utanır mı?
Türk halkı şaşkın.
Evet. Beni de. Video çekiyor.
Girişini yerim ya.
Sonunda bindik.
Muhafazakar.
Çok güzel klimalı klimalı esiyor.
Serin.
Az önce ölüyordum bu arada.
Ben oturdum bunlar devam. Ee, Hira pes etti. Salaklar.
Numaraya gerek yok ki. Anahtar var.
Adamlar bakacak ya. Burası abi ismi.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptı bilmiyorum ki.
Ben de.
Ben de binebilir miyim?
Hadi binin gidelim. Oha çok ağırsınız.
Ama yokuşa çıkacağım.
Ya kapağı.
Şafak göründü. Aşağı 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 aşağı.
Bir sakatlık çıkacak abi.
Ben şöyle düşer.
Yana
Evet gelmiş bulunuyoruz. Çok güzel. Bunlar hala geliyor. Yetiştin.
İşte aa açın ha burası zaten anahtar değil. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Hobi bahçemizin onuru ve gururu budur.
Oh my god.
Budur.
Bismillah.
Ya işine hiçbir yok.
Hop. Oh. Wow.
Bisiklet de sürebiliriz.
Ay çok sıcak içerisi. Oğlum sürülecek ya.
Sağ ayakla mı girdin? Selam. Evet geldik. Buradayız. Bakınız.
Atacağım abi. Bunu ben yok ortadan
Burası biraz küçükmüş ama bize yeter.
Sanki e, kanka sanki Hira'nın e, attığı videolarda birazcık daha büyük gibiydi.
Evet. Daha büyük. Belki
Acaba küçük falan. Ben daha büyük bir şey hayal etmiştim.
Şimdi hoş geldiniz. Evet iki tane hem de.
Olması lazım.
Bunlar poşetlerimizi Azra getiriyor.
Burada cheesecake'lerimiz var. Burada kolalarımız olacak şimdi.
Köftelerimiz nerede?
Burada sucuklarımız var.
Yukarıda mı? Ha üstte.
Yani şey.
Al.
Bu ne?
Bilmiyorum bak. Pembe anahtarlığımız var. Evet, çayımızı demliyoruz.
Şey şunu da silsene.
Buzdolabında var.
Çayımızı demliyoruz Nisa Hanım.
Evet. Azra'nın şunu da silsene.
Ne? Burası da babamın yemekleri. Babam da ki sakın.
Bebeklerime dokunmayın dedi. Açmayın. Ama size ama size ge- gezdirmek isterim.
Bebeklere bakalım.
Buraya her gün babam geliyor. Bir şeyler çıkıyor şuradan. Burada sanırım domateslerimiz var.
Evet kanki. Ay çok tatlış.
Domates olacaklar onlar. Çok güzel. Her gün babam geliyor. Bu- Bunlar küçücüktü var ya çok iyi oluyorlar. Burada ne olduğunu bilmiyorum kanka. Bunlar ne?
Bunlar fasulye mi?
Oha cırt cırt oluyor.
Evet.
Nasıl fasulye olduğunu böyle mi anlıyorsun?
Bilmem bizim bahçede fasulye bunlar yani.
Hmm.
Patlıcan mı?
Bu ne peki?
Bu bal kabağı mı?
Sanırım baksana bir şey var.
Bu bal kabağı mı?
Bu bal kabağı mı?
Kabak mı bu?
Kaba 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 değil.
Kabak. Normal kabak.
Ha, evet bak şurada çıkıyor çünkü bunu da bilmiyorum ne olduğunu.
Bu ne? Bu şey.
Ee,
Tu kavuç mu?
hayır kanka bu şey olması lazım.
Turp.
Ben de öyle bir şey.
Tamam ilerleyelim.
Tamam.
Bunlar biber.
Bunlar biber evet. Bunlar, Bunlar semizotu.
Evet.
Bu da kabak.
Bu da mı kabak?
Evet. Ah kıvırcık.
Bunlar da marul kıvırcıklarımız.
Ve Zeynep. Allah belanızı.
Fırına git şey peçete falan. Şey peçete getir.
Ta.
Arkadaşlar ne oldu? Şunu tut.
Fişler şey oldu. Fişi çıkardın mı?
Evet.
Bir şey diyeceğim bir şey olmaz ki.
Kanka şeyleri kapalı.
Tamam.
Yani elimizi kolumuzu deyince bir şey olur sadece sanırım.
Alev çıktı. Şey ne? Hayır buraya fazla
Acaba ışık var diye göremiyor muyuz?
Böyle yanmıyor.
Çay.
Çay.
Hatice sakın! Lan telefonlar var dur dur.
Güzel ıslandım. Çok mutlu olacağımı düşünmüştüm ama biraz saçlarım yağlı gibi gözüktü. Bundan dolayı biraz mutsuzum. Her yerim ıslak şu an.
Ben yaptım hepsini ıslandım.
Baksana şuna.
Çok güzel. Önce şu küçük odunları yakacaktık.
Bu ne yani?
Kazmanız yok musun?
Ne kazması be?
Şey ya maşrapa mı?
Sensin o.
Ne maşrapası?
Ne şey?
Maşrafa ne be?
Böyle kırmak için.
Maşa maşa.
Çekiç.
Şurada. Şunda vardı.
Balta. Yaktık herhalde. Odun yandı. Bak şurada odun yandı.
Aha bir şeyler ateş çıkıyor yaşasın.
Bekle elleme.
Odun
Oba helal.
Şunu şunları
Bu yarıldı.
Bir de ben diyordu gel sen önüme al.
Neyi? Köfteler ve ben. Ben de bir köfteyim. Köfteleri aldım arkadaşlar şimdi alttan. Sucukları da çıkartayım mı? Köfteler buz. Köfteler buz arkadaşlar. Güneş nerede? Güneşin önüne koyacak ben bunu şimdi. Hop. Ne? O da mı gelecek?
Bak bunları hep böyle çıra gibi yaptım ya.
Köftelerimiz koyuyoruz.
yapışmaz değil mi?
Bunun dumansız olması gerekmiyor mu? Evet, önce bulaşıklar yıkanacak.
Da alıyorum. Bulaşık almaya gideceğim.
Zeynep de salatamız için malzemelerimizi yıkıyor.
Ben onları yiyorum.
Onu da yapalım lütfen.
Bir iki tane koysan o zaman.
Ben yiyorum onları.
Hmm, bebek mantar çok tatlı.
İmran nerede?
Aşko ben yokum videoda.
Gel. Kanka biz de çıkmıyoruz ki.
Tam herkes gözükmüyor ama.
Tazedir alıp yiyip baksana.
Üç kilodan ne çıkar?
Oy, oy, bey amca.
Bey amca.
5 kilo al sana. Evet.
Kola Turka.
Bence bir tane de kolayı buraya koyalım.
İkimiz bir fidanın güller açan dalıyız.
Fidanın güller açan dalıyız.
Yan yan. Uuu, afiyet. Eline sağlık Nisa.
Türbe gözünün önünde ya.
Lambayı ben sattım gittim kendime bir saat aldım Submariner.
Acıtıyor.
Bana vurdurtmasın. Bir bilsem sen de kızıyor musun?
Aldım Submariner.
Allah kahretsin.
Tamam bana sarışın kızlar yapar.
Yan güzel ha. Karışın yok ki burada. Var ben.
Seninse gözlerine, beni sözlerine.
Mal bunu. Sözlerine ayrılırsak bana özledim de.
Ayrılırsak bana özledim de, özledim de bak suyu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum.
Seni çok özlüyorum.
Sarışın kızlar
Kızlar el yapar. Ben beğenirsem ona gel yaparım. VIP plazada yer yapar. Ama ben gelirsem ona Binsin kızlar.
Ama Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sırası güzel kızlar. Sözlerine, terliyorsun beni sözlerine.
Bak bak. Ya kalk ya. Babaanne gibisin orada oturmuşsun. Başka bir şarkı bu.
Kampta bin dolar. Partilerde de diskolar.
Partilerde de diskolar. Ne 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 ne.
Muşsun çık o karanlıktan zaferim ben sen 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 bana ukala ukala de el üstünde tut.
Vur elleri elleri yapak için elleri Bir daha bir şey deme horon.
Fotoğraf çekmeye geldik. Zeynep çekiyor.
Bu gece de bizim.
Düğünümüz var. Gerçek evet.
Evet burada bulaşık yıkanıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet temizleme ekibi.
Hep arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Toplandık şimdi gideceğiz. Hava da bayağı bozdu yani.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar.
Şu an güzel görünüyor da bayağı kapalı kasvetli bir hava.
En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel.
Evet indik. Zeynep bana şunu verecek. <laughs> Şu. Nisa karnesini unutmuş.
Bir daha söyle.
Hı.